<clears throat> Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Light Sasuke. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlere Iron Man yani e, en yani Iron Man modlarını tanıtımı yapacağım. yedi tane Iron Man modunu tanıtımı yapacağım arkadaşlar. Şöyle hemen videomuza geçelim. Sağ baştan başlıyoruz arkadaşlar. Iron Man model yirmi, elli bir. Şöyle arkadaşlar, göğsümüze bir şey geliyor. Giyiyoruz. Çok iyi. Maske çıkartımı falan arkadaşlar çok güzel, baksanıza. Şöyle duruşu var. Ee, ve şöyle uçuyoruz arkadaşlar. Uçuş animasyonu, ateşlerin çıkış animasyonu falan cidden çok hoşuma gidiyor benim. Şöyle bakın, F'ye bastığımızda havada durabiliyoruz mesela. Bak arkasından çıkan ateşler vesaire olsun, cidden çok güzel duruyor arkadaşlar. Ee, B'si arkadaşlar kalkan yapıyor. Bir, bir kere tıkladığınızda kalkan, iki kere tıkladığınızda ende bir bıçak yapıyor. Daha güçlü vuruyorsunuz bununla. V'si arkadaşlar göğsünden lazer çıkartıyor. Böyle çok iyi güçlü bir lazer çıkartıyor. C eğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim size bunu. Şöyle hatta ben bir köylümüzü alayım, klasik köylümüzü. Şöyle. Nasıl da oynamayı unutmuşum bir günde. Şöyle arkadaşlar. Kaç kaç vuruşta öldürecek acaba? bir iki. iki vuruşta öldürüyor. Şuna bakalım. Güm. Yani fena değil ama o kadar da iyi değil. Şöyle koyalım arkadaşlar bunu. Buna geldik. Arkadaşlar bu değişik. Bakayım Iron'dan bile olmuyor. Iron'ın hologram project arkadaşlar. Şöyle giyiyorum hemen, bir dakika. G'ye basıyoruz. Elimizden bir şeyler çıkıyor arkadaşlar. Bunlarla da uçabiliyoruz. B'ye bastığımızda bunun tabi tam suite'i olmadığı için e, arkasından şeyler falan çıktığını söyleyemeyeceğim. Sadece eline ateş çıkıyor ve havada durabiliyoruz. Şöyle inelim yavaş yavaş. Lan uçmayı kapat. V'ye bastığımızda şu köylüyü bir koyalım mesela. Arkadaşlar. Aa tamam lan, iki saattir boşa uğraşıyormuşuz. V'ye birinci bas, V'ye bir kez bastığımızda arkadaşlar kalkan yapıyor sağ tık yapıp. Bir kere daha bastığımızda bıçak çıkartıyor. Nereleri kırdım acaba kim bilir. Kırmamışım. İki vuruşta öldürüyor. G'si geri kapatıyor arkadaşlar holograma. Bunda maske olmadığı için işlemiyor. Tamam, seni geri koyalım hemen. Sen gel bakayım. Arkadaşlar normalde bunun başka bir şey daha olması lazımdı. Ben hemen ona bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Onun bir tane daha olması gerektiğini söylemiştim şunun. Arkamda gördüğünüz mavi şeyin şunun. Var gerçekten de. G'ye bastığımızda bakın şöyle tam suit alabiliyoruz. Arkasına bakacağım arkadaşlar. B'si evet bakın mesela B'sinin arkasında ateşler çıkıyor bunun. V'si köylü koyalım. Ha, V'sini zaten söylemiştik değil mi az önce? Evet, V'si buyu. C'si köylü koyalım arkadaşlar şöyle bir tane. Şöyle.
Evet, gerçekten güçlü gibi duruyor. Maskesini açıp kapatması çok iyi. Ve zaten söylemiştik. G'ye tekrar bastığımızda bunu kaybediyoruz. Gelelim buna. Hologram Project arkadaşlar. Az öncekindeki aynı özellikler bunda da var. Değişen pek bir şey olmuyor arkadaşlar. Böyle hop. Geri yerine koyalım hemen. Sen geç bakayım. Sen gel. Arkadaşlar, yani bunların hepsi nanoteknoloji arkadaşlar. Bu arkamda gördüklerinizin sadece nanoteknoloji olanlarını aldım. G transformasyon. Maske açıp kapalı mı? Güzel. Lan. C S arkadaşlar eğim, gördüğünüz gibi eğim. Ben size şöyle F beşte göstereyim. Lan. Aman ana avrat sövdürecek kendisine bu oyunu ya. üç vuruşta arkadaşlar. Aynen üç vuruşta ölüyor. V'si bıçak çıkartıyor. Bunda kalkan yok arkadaşlar. Sadece bıçak çıkartıyor bu. Evet. C'sini gösterdik zaten. Bunun ultisi yok mu ya? Kötü olmuş ultisinin olmaması. Hadi hemen bunu da koyalım arkadaşlar şöyle. Geç bakayım. Sen gel. Bunun ultisi var. Şöyle giyiyoruz arkadaşlar. Şeyi sadece çok kötü gözüküyor. Şu göğsündeki şey biraz daha küçük olabilirdi ama onun dışında pek bir şey yok bence. Bakın arkadaşlar, elinde bir şey, şöyle göstereyim. Elinde bir şey çıkıyor. O sizin kalkanınız. Tekrar yapıyorsunuz. Bıçak. C S arkadaşlar ulti bakın. E, bunu hangi şey Avengers filmde yaptığını tam hatırlamıyorum ama nasıl yaptığını hatırlıyorum yani. Adını unuttum şimdi. Bunun yanlarından da bir şey çıkıyordu ama onu eklememişler. Olsun, gene de çok güçlü. Şöyle uçuyoruz. B'si gene dengeli durumda. Kapatalım şunu, geri gidelim arkadaşlar. Direkt zıplar zıplamaz zaten sizi uçuruyor arkadaşlar bu. Ee, nanoteknolojiyi giyiyoruz. Eğim var arkadaşlar. Az önceki şeyden şöyle uzak duran el tutuyor şey falan oluyor. Evet arkadaşlar. Bunun da şöyle kalkanı var. Sonra bıçak. Genel olarak. Ultisi var arkadaşlar bunun. Şöyle. Tamam yeter. Lan yanlış şeye bastık. Geliyor. Aa, öldüler mi lan hepsi? Ha, ufaklıklar kalmış. Hadi öldürelim onları da. Niye? İtiz. Gel lan buraya. Öldü mü lan o? Ölmüş. Gel lan. Seni bıçakla öldüreceğim oğlum.
Geber. Arkadaşlar, e, F'si bu sefer havada dengeli durma. Şöyle havada durarken maskeyi çıkartıyoruz. Maske çıkartım benim niye hoşuma gittiğini ben de anlamıyorum ama gerçekten çok hoşuma gitti arkadaşlar. Son şeyimize gidelim. Siyah en sevdiğim renk arkadaşlar. Koy lan. E bak. Şöyle dönüşüm. Arkadaşlar şu göğsündeki şey çok büyük gözüküyor. Onun dışında pek bir problemleri yok yani. Gerçekten çok güçlüler. Tamam, V'sine bakalım. Bu da aynı şey gibi arkadaşlar. Az önce gösterdiğim şu Allah'ım ya, sinir oldum. Şunun gibi arkadaşlar bu da. Şöyle bakın mesela elinde gene bir şey çıktı. Kalkan yapıyoruz. Sonra bıçak. B'si havada dengede durma. Kaskı çıkar, kapama. Gerçekten çok iyi. Ee, köylü. Gelin bakın köylüler. Öldüler mi lan? Ölmemiş ibneler. Geber. Oğlum sana inat ettim gel lan. Tek. Güzel arkadaşlar, gerçekten çok iyiler. Hani benim acayip şekilde hoşuma gidiyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir tane arkadaşımız yoruma yazmış, map'i verir misin diye. Vereyim arkadaşlar. Hemen map'i nasıl indireceğinize geçelim. Evet arkadaşlar, size aşağıda vermiş olacağım linkten bu WaterTone'u indiriyorsunuz. Download file yapıyorsunuz arkadaşlar. Size bu linki vereceğim, ben paylaşacağım sizlerle. O indirecek arkadaşlar size. Oradan da hemen böyle indirilenler kısmından Water, yani sizin buraya gelecektir. Ben indirdiğim için yapmıyorum. Bu dosyayı arkadaşlar kopyalayacaksınız. Her zaman size söylediğim gibi çalıştır açacaksınız. Yüzde appdata yüzde yap yazıp arkadaşlar Minecraft'a gireceksiniz. Minecraft'ta Saves bölümüne gelip arkadaşlar burada ben de zaten yüklü gördüğünüz gibi kopyala diyorum mesela. Kopyalanıyor şu anda. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi bana kopyalandı. Ben de şu an iki tane şey oldu mesela. İki tane Water dünya benim map'imden oldu. Şu an bu map'i indirmek istiyorsanız dediğimi yaparsanız olur arkadaşlar. Bu map'ten şimdi bende iki tane oldu mesela. Şunu sil. Muhtemelen silmeyecek, evet. Çünkü şu anda şey olduğu için, oyunda olduğum için bunu silmez arkadaşlar. Size vereceğim linkten aşağıda bunu indirip anlattığım şekilde de kullan yani haritayı kullanabilirsiniz. Ayrıyeten arkadaşlar Discord sunucumuza gelip Discord sunucumuzda sizlerle beraber oyunlar oynayıp Minecraft videolar çekmeyi düşünüyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.